Dilerseniz hadi videomuza geçelim. Şimdi dostlar öncelikle e, yorumlar kısmında Trendyol uygulama diye bir e, e, link vermişim. Ona basarak reklamı geçerek uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar yanımda giriş yapıyorsunuz. Bakın yanımda giriş yapıyorsunuz. Yanımda giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada avantajlar var. Burada fırsatlar dünyası var. Burada fırsatı gör var. Burada e, fırsatı kullan var. Oraya, oraya basarak sizlere bir kod verecek. O kodu kopyalayarak o kodu kopyaladınız diyelim. Kopyaladınız ve Trendyol'a giriş yapacaksınız arkadaşlar. Öncelikle bir e, hesap açıyorsunuz Trendyol'dan. Öncelikle bir hesap açıyorsunuz. Hesap açtıktan sonra arkadaşlar şimdi e, hesap açtıktan sonra burada cüzdanım var. Burada elli T L yüklüyorsunuz. elli T L yükledikten sonra arkadaşlar altmış T L oluyor. Bakın altmış T L oluyor. altmış T L olduktan sonra arkadaşlar burada ana sayfaya basacaksınız. Burada elektronik var. elli T L üzeri bir alışveriş yapacaksınız arkadaşlar. Biz yapalım. elli T L üzeri ne varmış bir bakalım. Mesela bu altmış T L. Bizim de altmış T L cüzdanımızda vardı. Bunu alalım, sepete ekleyelim arkadaşlar. Bakın burada indirim kodu kuponu var. Bakın burada. E, tam ortada. Ona basacaksınız, indirim kodu tıkını işaretleyeceksiniz arkadaşlar. O kodu kopyaladınız ya. Buraya yapıştıracaksınız arkadaşlar. İndirimi uygula basacaksınız. <clears throat> Benim yani kullandığım için öyle diyor. İndirim kodunu uygula dedikten sonra arkadaşlar sepeti onayla var. Sepeti onayladıktan sonra <clears throat> böyle bir şey karşılayacak. Bakın burada on T L Trendyol para kullan var. Bakın buna basacaksınız ve ön bilgilendirme koşulları mesafeli satış sözleşmesi için okudum onaylıyorum de, basacaksınız arkadaşlar. Onayla ve bitire basacaksınız. Ve bir de en altta arkadaşlar burada e, adresime teslim e, yani ediniz diyor. Edilsin diyor pardon. Buraya basacaksınız arkadaşlar. Bak burada onaylama kodu istiyor. Numarama onaylama kodu gelmiş. Onayladım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şimdi siparişi verdim. Şimdi bu siparişi nasıl iptal edeceğim? Zaten interneti iki dakika sonra gelecektir zaten. Siparişlerime basacaksınız arkadaşlar. Öncelikle hesabıma ve siparişlerime basacaksınız. Burada det detaylar, detaylar var. Şaşırıyorum, kusuruma bakmayın. Detaylara bastıktan sonra arkadaşlar bakın burada siparişi iptal et var. Bakın burada siparişi iptal et var. Bakın burada. Ona basacaksınız. Burada şıkkı işaretleyeceksiniz. Ee, burada e, bir şey basacaksınız arkadaşlar. Bakın burada e, vazgeçtime basacaksınız. Ürünleri seç ve devam et var. Ona basacaksınız arkadaşlar. Siparişi iptal et var. Siparişi iptal ettikten sonra arkadaşlar işlemimiz tamamlı, tamamlanıyor ya zaten. Paranız da gitmiyor arkadaşlar. Paranız da cüzdanınıza geliyor arkadaşlar ve internetiniz de geliyor. Bilginiz olsun. Bakın altmış T L gitti. Siparişi iptal ettim, yine geldi.
Öyle arkadaşlar, yani eğer sizde para ya da maddi durumunuz yoksa arkadaşlar yorumlar kısmında kodunuzu atın, biz sizlere yapalım. Ama herkese yapmayacağım arkadaşlar çünkü çok oluyor, yani bin kişi iki bin kişi e, kod atıyor, yani ya, yapamıyorum arkadaşlar, yani elimden geleni yapacağım. Diğerleri de yani bir dahakine sonra yapacağım arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım kanalımıza abone olup bildirimleri açmışsınızdır. Haydi hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla.
Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olduysanız çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.